Niye kimseyi beğenmediği ortada. Konak dulu seviyormuş meğerse.
Öfken bana değil mi senin? Ben keseyim senin yerine kendi cezamı. O gazeteci her şeyi biliyordu. Söyleyen bu evde yaşayan biri.
Cihan Melih ve Hançer'den intikam almak isteyecek. Cihan Hançer'in ne zaman hamile kaldığını öğrenmek istiyor. Cihan istediği cevabı almak için her şeyi yapacak. Hatta Melih'i tehdit de edecek. Cihan Melih'i bulacak ve Melih'i fena dövecek. Hançer de o duruma yetişecek ve Hançer Cihan'ı durdurmak için silahı kendisine çevirecek. Hançer'e yardım etmeye çalışan Melih neredeyse hayatını kaybetmek tehlikesini atlatacak. Beyza yüzünden Hançer ve başkaları acı çekmesin diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın, sayımızı görelim. Hançer bir an önce kendisine gelsin, gerçekleri Cihan'a söylesin ve mutlu hayata başlasın diyenler de fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Hançer ve Melih'in bu kadar büyük bir yalan söylemesine çok kızmıştık ama Melih söylediği yalanla Hançer ve bebeğini hayatını kurtarıyor ve bunu da göz ardı bırakmayalım arkadaşlar. Melih Hançer'i Cemil'e emanet ettikten sonra ülkeyi terk edecekti. Fakat Hançer sokakta kaldı. Çünkü Derya ve Cemil onu kabul etmedi. Melih Hançer'e yardım etmek için İstanbul'da kalacak. Cihan Melih'i çok fena dövecek. Melih bundan sonra nasıl Hançer'i koruyacak hep bekleyip göreceğiz. Yonca ise şimdilik yine tekrardan yalanları saklamakla meşgul ve çocuğuna gizli gizli emzirmeye geliyor ve gidiyor. Bir gün Beyza'ya yakalanacak ve Nusret ve Beyza onu tekrardan tehdit edince yine gerçekleri söyleyemez. Mukadder ise iyileşene kadar bu hayatta kalmayacak. Çünkü Mukadder'in iyileştiğini gören Beyza onu öldürerek hayatlarından çıkaracak. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.